Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Açı kenar bağıntıları konusu öğrencinin birazcık sancı çektiği bir konudur. Beceri temelli soruların içerisinde gerçekten çok güzel sorularımızı gördük. Şimdi birebir ÖSYM tarafında çıkmış soruların nasıl geldiğini bir görelim. Kenarlarından birinin uzunluğu diğerinin, diğer iki kenar uzunluğunun aritmetik ortalaması. Şimdi aritmetik orta deyince öğrenci şunu bilir. İkisinin toplamının yarısı üçüncüye gider. Ya da 4 tane varsa 3 tanesini toplar, 3'e böler, dördüncüye eşitleriz, eşitlerse eğer. Şimdi burada üçgen olduğu için, üç kenar olduğu için herhangi ikisini topladığımda üçüncüyü 2'ye böldüğümde bulmam gerekiyor. Bunun kim olduğunu bilmiyorum, x dedim. Diyorum ki nasıl olacak bu iş? Şu ikisini toplasam 1 artı 3 bölü 2 eşittir x desem bir böyle olabilir. Şimdi bu ikisini denedik ya arkadaşlar. Peşin denemişken hepsini deneyelim. Hani olabilir diyor çünkü. Aritmetik üçgen olma ihtimaline bakıyoruz. Ya da bu ikisinin toplamının yarısı diğer kenarı verebilir. Hangi ihtimal kaldı? 1 ile 3'ü denedim. 1 ile x'i denedim. X ile 3'ü denemedim. X ile 3'ü toplarım. 2'ye bölerim. Ortalamasını alırım. 1'e eşitlerim. Bunlardan bir tanesi eğer doğru çıkarsa aritmetik üçgen olabilir diyeceğiz arkadaşlar. Şuradan 4 bölü 2 2 yapar. X eşittir 2 geldi. Hocam bulduk bile. Mi acaba? Bulamadık. Çünkü iki kenarı topladığımda üçüncü kenarı geçsin ki üçgen elde edebileyim. Üçgen oluşma kuralı buydu. Bu ikisinin toplamı üçüncüyü geçemiyor. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. ÖSYM temel kazanım soruyor açıkenar bağıntılarında. Bu sorudan da anladığımız üzere, ama soruyu olduğu gibi sormak yerine bu şekilde problemleştirmiş şekilde soruyor. Bunu da yine şaşırmıyoruz, görüyoruz. Buna olmaz dedik. Şimdi içler dışlar yapalım. X artı 1 eşittir 5. 3 kere 1, 3 kere 2, 6. 1'i karşıya attık, x eşittir 5. Arkadaşlar x 5 de olamaz. Çünkü iki kenarı topladığımda 3 1 daha 4 yapar. Son kenar 5 çıktı. 5'i geçmeliydi. Geçemedi. İki kenarın toplamı 3.'yü geçmeli. Buna da iptal dedik. Şimdi şurada içler dışlar yapın. X artı 3 eşittir 2. 3'ü karşıya atın, x eksi 1. Uzunluk negatif olmaz. Buradaki bütün ihtimalleri erittik arkadaşlar. Hayır dedik. Bakın üçgenin ikinci maddeye geçtik. Üçgenin iki açısının toplamını 180'e tamamlamak için buraya 70 kalır. Denemeye gerek kalmadı. Neden? X, x desek ikizkenar çıktığı için. Şurada y desek. İkisi birbirine eşit olan uzunlukların ortalaması yine eşit olan uzunluktur. Yani şöyle düşünün. X ile x'i toplasanız 2'ye bölseniz ortalama alsanız yine x çıkacak. Bu kenar x değil ki. Hocam diğerlerinden deneyelim. Tamam, şu ikisinden ya da bu ikisinden dene. Aynı şey bunlar. Bu da x artı y, bu da x artı y. Şimdi x ile y'yi ortalasanız aslında bakmaya bile gerek yok. X ile y'nin ortalaması x ile y'nin arasında bir sayı çıkar. Çıkmalı değil mi ortalama olarak bakınca? Bunların toplamının yarısı ortalamasıdır. X ile y'nin arasında çıkar. Ama x çıkacak diyor, mümkün değil. Zaten eşittir x dediğinizde içler dışlar yaptığınızda X artı y 2x'e eşit çıkar, y de x'e eşit çıkar karşıya atınca. Yani y x'e eşit değil. Böyle bir şey mümkün olmadı. Ben ikisinin de olmadığını gördüm ya arkadaşlar. Buna da hayır dedim ya bir kere. Buna da hayır demiştim. Bu ikisine net bir şekilde emin olduğuma göre aslında cevabın yalnız 3 olduğu çok keskin bir şekilde belli oldu. Yalnız 3 nerede var? B şıkkında var. Ama nasıl oluyor bir bakalım. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir şey var aklınıza gelirse. Bir kere 3, 4, 5 diye bir üçgenimiz var bizim. Bunun yarısını alırsanız 2. Bunun yarısını alırsanız 1,5. Bunun yarısını alırsanız 2,5. Arkadaşlar zaten 5 ile 3'ü toplasanız 8. 2'ye bölseniz 4. Ortalamayı sağladık mı? Sağladık. Her şey yolunda. E şimdi hocam yarısını aldınız, ortalamayı sağlar mı? Bakayım sağlıyor mu? 2,5 1,5 daha 4, yarısı 2. Yani üçgen ortalama üçgense onun katı da ortalama üçgen olur. Mesela 3, 4, 5'te iki kenarı topladım, böldüm 2'ye. 2 katını alsaydım 6, 8, 10 deseydim yine tutardı. 10 ile 8'i topladım 18. 2'ye böldüm 9. Buradan yemedi. Peki şöyle baksaydım 6 ile 10'u toplasam 16, 2'ye bölsem 8. Yani 3, 4, 5 eğer aritmetik bir üçgen oluşturuyorsa 6, 8, 10 da oluşturur. Ya da bunun iki katı değil de yarısı da oluşturur. Katları da oluşturur, uzun lafın kısası. Bunu net bir şekilde gösterebildim. İşaretleyebildim cevabı. Peki öğrencinin aklına 3, 4, 5 gelmezse sınav anında nasıl yapabilir? Şöyle düşünebilir. Bir üçgende 90 derecenin karşısı her zaman en büyük kenardır. En büyük kenar burası olduğuna göre diğer küçük kenarları ortaladığınızda büyük kenarı bulamazsınız. Dolayısıyla burayı tek başına diğer ikisinden bulamayacağıma göre buraya x dediğimde ya bunları toplayıp 2'ye bölmeliyim, burayı bulmalıyım, ya da bunları toplayıp 2'ye bölmeliyim, burayı bulmalıyım. Buranın x artı 2 bölü 2 olduğunu düşünelim mi arkadaşlar? Yani şu ikisini toplayıp 2'ye böleyim, burayı bulduğumu düşüneyim. Şimdi böyle bir üçgen olabilir mi diye nasıl bakacağız? 90 varsa Pisagor'dan bakacağız. X kare eşittir. Şu üçgende Pisagor yapıyorum. 2'nin karesi 4 artı x artı 2 bölü 2'nin karesi. Açalım mı bunu? Şöyle yapalım. X artı 2'nin karesi diye ayrı yazalım. 2'nin karesi 4'ü ayrıca yazalım. Şimdi isterseniz bölü 4'ten kurtulmak için her tarafı 4 ile çarpalım. 4x kare eşittir. 4 ile genişletin buranın tamamını da şu bölü 4'ten kurtuluyorum. 4 kere 4 16. Çarpı 4 bölü 4 götürdü. X artı 2'nin karesi. Açmaya devam edin. Şunun açılımında x kare var. Sola atın 3x kare kalsın. Açılımda 4x var. Karşıya atın eksi 4x oluştursun. 2'nin karesi 4, 16'yı ekle 20, karşıya at eksi 20 eşittir 0. Şimdi sevgili arkadaşlar bu denklem reel bir kök içeriyorsa, yani x bulunabilir bir değerse nasıl anlarız onu? Delta'ya bakarız. B kare eksi 4ac. Şimdi buradan arkadaşlar bakıyorum. B kare dediğim buradaki x'in katsayısı 16 eksi 4 çarpı a. X karenin katsayısı çarpı c eksi 20.
Baktım arkadaşlar, delta pozitif çıkıyor mu diye bakıyorum. Eksi buradan, eksi buradan artı. 4 kere 3 12. 12 çarpı 2 24, 240 artı 240. Arkadaşlar 256 buldum. Yani delta dediğim sayıyı ben burada pozitif buldum. Negatif bulsaydım reel kök yok. Böyle bir üçgen aslında olmuyor diyecektim. Bunu da alamayacaktım. Hani ben burada zaten şu iki maddeyi kesinleştirdiğimiz için buna bakma gereği çok duymasam da hani burada elenmez maddeler olduğunda, bu da sıkıntıya girdiğinde ne yapar öğrenci, tam göstermek istedim. 3, 4, 5 ile kesin ikna olmuşsunuzdur. Hiçbir sorun yoktur. Ama 3, 4, 5'i aklınıza getiremezseniz de Pisagor yazarsınız ve bu şekilde buradaki delta'nın pozitif çıktığını görürsünüz. Delta büyük 0 çıktı. Dolayısıyla bunun kesinlikle reel bir kökü var. Bulabilirim, bulmayabilirim ama var. Demek ki bununla bunun toplamının yarısını buraya getirecek şekilde bir sayı kesinlikle oluyor. Dolayısıyla bu aritmetik üçgen olabilir arkadaşlar. Üçüncüye artı atabiliriz. Cevabımız Bursa'dır dedik ve garanti aldık. ABD, DBC üçgenlerinde BDA 60 derece, 55, 50 açılar verilmiş arkadaşlar. Bir de paralellik var. Paralellik AD ile BC'nin paralelliği. Yani şöyle bir Z kuralı var. O zaman burası 60 derece. 60 varsa 50 varsa üçgenin son açısı 70 derece. 60, 65, 125 buraya kaldı 55 derece. Bütün açıları buldum. Bana belirtilen kenarların en uzunluğunu soruyor. Ben diyorum ki bu üçgene soruyorum. Senin en büyük kenarın nerede diyorum. Hani en uzunluğunu sorduğu için herkes en büyük kenarını ortaya koysun. Bunun en büyük kenarı 65'in karşısına gelen E kenarıdır. Bunun en büyük açısı nerede arkadaşlar? 70, 50 ve 60 varken en büyük açı 70 derecedir. O zaman 70'in karşısına gelen kenar da bu üçgenin en büyük kenarıdır. Şimdi iki tane yöntem bu şekilde söylüyorum. Şu okları arka arkaya getirdiğimde, yani bu okun arkasına buradaki oku getirdiğimde son okun gösterdiği yer sistemin en uzun kenarıydı. Cevabın C olduğunu buradan anlıyorum. Diğer taraftan şöyle bir diyalog da kurdurabiliriz üçgenler arasında. Bu üçgene diyorum ki senin en büyük kenarın kimdir? Diyor ki benim en büyük açım 65 derece. Onun karşısındaki kenar benim en büyük kenarımdır. Bu üçgende diyor ki senin en büyük kenar diye gösterdiğin E kenarını ben en küçük açımla görüyorum. Senin en büyük kenarın benim en küçük kenarımdır diyor. Bende daha büyük bir açı var. Onun karşısındaki C en büyük kenar olur diyor. Bu sistemle çok rahat bir şekilde cevap verebilirsiniz. Ama ikna olmayanlar şöyle yapabilir. Hocam ben anlattığınız hiçbir şey anlamadım. Buraya kadar geldiklerinizden hiçbir şey anlamadım diyorsanız şöyle yapın. 50'yi gören E, 60'ı gören D ve 70'i gören C diyerek bu şekilde sıralayabilirsiniz. Daha sonra şuraya gelin arkadaşlar. Buradaki en küçük açı 55. 55'in gördüğü A en küçüktür. Sonra 60'ın gördüğü B, sonra E. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar, buradaki sistemde en büyük kim? E. Şimdi E'den büyük D var. D'den büyük C var. C'den büyük Allah var diye espri yapayım önce. Evet, buradan da görmüş olduk zaten değil mi arkadaşlar? E'ye kadar gelmişti sistem zaten. E'den sonra D, D'den sonra C geldiği için C bütün sistemin en büyük kenarı zaten oldu dikkat ettiyseniz. Cevabın C olduğunu yine anlamış oldunuz.
AB eşittir AC olan herhangi bir ikizkenar üçgen için BC üzerinde olan arkadaşlar ikizkenar bir üçgen diyor. Ben üçgenimin nasıl olduğunu bilmiyorum. Mesela tepeye doğru sivrilen bir üçgen yapsam, AB eşittir AC yapsam şu şekilde getiririm, üçgenimi gösteririm. B ve C'den farklı bir N noktası diyor. Tam ortaya alırsan aslında burada yorum yapma şansın zayıflar. Şöyle sağa çek ya da sola çek, bir yere çek bunu. Neydi noktanın adı? Niğde noktasıydı, şurasıydı. Nedir diyor şimdi. AB AN'den büyük. AB'ye baktım. AN'ye baktım. Benim AB AN daha büyük duruyor dedim. Allah Allah dedim. Kesinlik olabilir mi acaba bu işin içinde? İçime bir kuşku düştü. İkizkenar üçgen dedi diye. Üçgenimizi illaki tepeye sivrilir vaziyette düşünmek doğru olmaz dedim. Bir de bunu yukarıya doğru getireyim dedim. Şöyle tam tersi. Yani bu dikey bir üçgen, yukarıya doğru sivrilen. Bu da yayılmış bir üçgen. Bakalım aynı şeyler için aynı şeyler burada da söylenebiliyor mu? Bir tane N noktası seçecektim. Aha burada bir yerde seçtim. AN'yi yine birleştirdim. AB AN'den büyüktür. AB AN'den büyük görünüyor. Yine aynı duruyor. Peki şuradaki arkadaşlar ortalarda bir yerde olsa yine AB AN'yi geçer duruyor mu? Duruyor. Hocam şekilsel olarak duruyor da bir açıklama yapabilir miyiz bununla ilgili derseniz şöyle yapalım mı arkadaşlar? Üçgen ikizkenarsa alfa alfa deriz mesela. Burada da ikizkenarsa yine alfa alfa deriz. Şimdi şuradaki açıya beta demiş olsanız sadece sağ tarafına beta deyin. İki iç bir dış yapın alfa artı beta. Arkadaşlar bu üçgende alfa AN'yi alfa artı beta AB'yi görüyor. Daha büyük oldu. Sıkıntı çıkmadı. Buraya beta yazmış olsaydınız buraya alfa artı beta diyecektiniz. Alfanın gördüğü AN, alfa artı beta'nın gördüğü AB yine kesin çıktı. Hiçbir sorun çıkmadı arkadaşlar ama gelin diğerlerinde soru işaretiniz varsa gidermeye çalışayım. AB BN'yi geçer diyor. Arkadaşlar AB BN'yi çok rahat geçmiş. Ama burada AB BN'yi rahatlıkla geçemiyor. Belirsizlik var. Ben bu N noktasını tutar. İlk başta seçtiğim gibi çok sağa yakın bir yere seçersem bu sefer AN'ye şu şekilde birleşim yaparsanız. Bakın ne dedik? AB BN'yi geçecek. AB küçük, BN çok uzun çıktı. Yani bu belirsiz bir şey. Kesinlik yok. AB CN'yi geçer diyor. CN şu anda küçük ama ben bu N'yi buraya tutar koyarsam N burada olursa CN çok büyük olur o zaman. Bu da belirsiz arkadaşlar. Bunu da geçebiliriz. AN BN. AN burası, BN burası. Şimdi burada arkadaşlar AN çok uzun duruyor. Yani şu BN'yi geçer duruyor. Ama buradaki pozisyon aynı şekilde mi? Bir de buradan bakın maddeye AN BN. AN burası, BN burası. AN küçük kaldı bu sefer. Yani bunlar belirsizlik içeriyor. BN büyüktür AB. BN ve AB. Burada da arkadaşlar BN şu an çok büyük duruyor ama buraya geldim BN çok küçük duruyor. Bu da belirsiz. Yani burada net olarak söyleyebileceğimiz sadece A seçeneği var diyebiliriz. Diğerlerinin karalamalarını kaldırayım, cevap budur diyelim.
Ön yüzü sarı renkli, arka yüzü mavi renkli olan üçgen biçimindeki ABC kağıdı gösterilmiştir. 35, 85, 60. Gelin yerleştirelim. Şurada bir 60 var, burada bir 35 var. Katladıysa hop köşesine de 35'ini getirir. Katladıysa bunu tutar, bunun üstüne koyar. O zaman eşit oldular. Katladıysa bunu tutar, bunun üstüne koyar, hop eşit oldular. Sevgili arkadaşlar, üçgenimiz ikizkenar gelmiş, hayırlı olsun. İkizkenar bir üçgende hem kenar ortay gelmiş, o zaman hem açı ortay gelir hem de yükseklik gelir. Sonuçta üçgen ikizkenar. O zaman arkadaşlar iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyla buraya 70 diyebilirim. 60 ile 70'i görünce buraya 50 kaldı diyebilirim. Her şeyi bulduk. Şimdi gelin şıklara gidelim. AC, AE, BD uzunluklarının sıralanışının doğrusu hangisidir? Arkadaşlar kolay bir şey yapabiliriz. Şöyle AC kenarları üzerine yerlerine yazın. Belli edin. Burası AE ve BD. Şöyle bakın yazınca çok kolay olacak. Bu BD ikizkenar üçgenden buraya da alınabilir. Burası da BD olur. Şimdi kıyaslamaya başlıyorum. Şu mavi üçgene bakar mısınız? Bu mavi üçgen dik üçgen değil mi? 90'ın karşısına kim gelmiş? BD. Dik üçgenlerde hipotenüs uzunluğu her zaman en büyüktür. O zaman BD AE'yi kesin geçer. Ben dedim ki BD'ye sen AE'yi net bir şekilde geçiyorsun boy olarak. Bunu hallettik. Şimdi şu ikisini kıyaslayalım arkadaşlar. Burada 70'i gören AC, 60'ı gören BD. O zaman 70'i gören AC daha büyüktür 60'ı gören BD'den. Çok net olmadı mı arkadaşlar? Çok rahat geldi. Demek ki böyle sorularda karşımıza çıkabilecekmiş. AC uzunluğu nerede? Burada. BD nerede? AC burada, BD burada, AE burada. Cevap Denizli'dedik. İki ucundan zemine sabitlenmiş olan lastik. Tam ortasından tutulup, arkadaşlar lastiği ortasından tutuyoruz. İki ucundan sabitlediği yerleri böyle noktalarla göstermiş bize. A birim yukarı çekiliyor lastiğimiz. Şöyle çekiliyor. Ortadan çekildiği için sağı soluna eşit. Çekildiğinde 120 derecelik açı oluşuyor. Baktık gördük arkadaşlar. B birim daha çekildiğinde 90 derece oluşuyor, onu da gördük. C birim daha çekildiğinde 60 derece oluşuyor, onu da gördük. Ortasından çekilmişti. Lastik daha çok esnediği için uzunluk olarak eşit de olsalar arkadaşlar farklı eşitlikler göstermeliyiz. Daha yukarı çekiyoruz sonuçta, değil mi? O zaman ikizkenar üçgende 120 dereceye 60-60 bölmüşüzdür. 60-90-30 demişizdir. O zaman ikizkenar üçgende diklik varken 45-45 açıyı ayırmışızdır. Burada da 30-30 ayırmışızdır. Her şey güzel olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Sayı seçiyorum. İşi kolaylaştırıyorum. A'yı 1 seçmek istiyorum. 30'a 1 yazdım. O zaman 60'a kök 3 yazarım. Burası 45, 90, 45 üçgenidir. Lütfen dikkatlice bakın. Bir 45'iniz bir 90'ınız zaten var. O zaman ikizkenardır. Bu kök 3 olursa burası da kök 3 olur. O zaman buranın tamamı kök 3 oldu arkadaşlar. Aşağıya 1 yazdığıma göre buraya da kök 3 eksi 1 kaldı. Şimdi en tepeye bakın. 30'u ne görüyor? Kök 3. Bu 90 mı? Evet. O zaman 30, 90, 60 derece. 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3'ün kök 3 katıyla 3 yapar. Şurası 3 gelmeli. Buranın tamamı 3 olacaksa iyi izleyin. Aşağıya zaten kök 3 demiştik.
Neden kök 3 dedik? Kök 3, kök 3 demiştik az önce 45 45'ten. Heh. Bu kadarı kök 3 ise tamamı da 3 ise C 3 eksi kök 3 getirir. A'yı 1 seçtim. B kök 3 eksi 1 geldi. C'yi de 3 eksi kök 3 bulduk. Ben kök 3 sayısının yaklaşık değerini bilirsem bu soruyu çözerim. Kök 3'ün yaklaşık değerini bilmek için 3'ün yanına 2 0 koyarım. Yine 3'tür zaten. Şimdi bu sayıyı 300'müş gibi düşünürüm. 300'e en yakın köklü sayı 289 sayısıdır. 17'nin karesidir o da. Dolayısıyla arkadaşlar 17'nin karesi 289 muydu? Evet öyleydi. Bu buna yakın mıdır? Yakındır. Bunun virgülü var mı? Var. O zaman benim de virgülüm olsun. Diğer taraftan 289 sayısı arkadaşlar kök dışına 17 olarak çıkar mı? Evet. O zaman virgül nerede? Burada. Demek ki kök 3 sayısı yaklaşık olarak 1.7'ymiş. Demek ki sayının kökünü bulabilmek için arkadaşlar yanına iki tane sıfır varmış gibi düşünürsek, ona en yakın kökü söylersek başarılı olabiliyormuşuz. Gelin devam edelim. Bu zaten 1. 1.7'den 1 çık 0.7. 3'ten 1.7 çık 1.3 kalır. O zaman C'nin en büyük olduğunu anladık arkadaşlar. C'den sonra kim gelir? A gelir. 1.3, 1 ve 0.7. C'den sonra A gelir. Büyüklükte C'den sonra A, A'dan şu şekilde arkadaşlar. Yani çünkü burası 0.7. Burası 1. Kontrol ediyorum. Burası 1.3 oldu. Soruyu çözdük arkadaşlar ama şu işlem hoşunuza gittiyse siz de köklü sayılarda yaklaşık değer hesaplarken kullanmaya devam edebilirsiniz. Mesela kök 2 hesaplayacaklara 2, 0, 0, 200'müş gibi. Bu 200'e en yakın olan 196'dır kökü bilinen sayı. 196 bunda virgül varsa bunda da vardır. 196'nın kökü 14'tür. O zaman bunun virgülü burada olur. Demek ki kök 2'nin yaklaşık değeri 1.4'müş diye bunu sıkıştığınızda kullanabilirsiniz. Bu da bir hediye olsun size. Hediye. ABC bir üçgen, BAD 80, ACB X, Y, Z. Arkadaşlar bu en zorlayıcı açıkenar sorularından birisiydi. Çıkmış açıkenar soruları içerisinde en eleyici sorulardan haberiniz olsun. Belki de odur, kendisidir. Doğrudan eleyici olan, en eleyici olandır yani, öyle söyleyeyim. AB uzunluğuna küçük diyecekmişiz. AD uzunluğuna ortanca diyecekmişiz. CD uzunluğuna büyük diyecekmişiz. Sevgili arkadaşlar, iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıdır. Buraya x artı y diyebiliriz. Şimdi bu üçgen ikizkenar olsaydı çok iyi olacaktı. Çünkü yukarıda 80 var. 180'den 80 çıkarırsam geriye 100 kalır. 100 kaldığı için 50 buraya, 50 buraya yazamam. Çünkü ikizkenar değil. İkizkenar olsa 50-50 olurdu. Nasıl paylaştıracağız o zaman? Küçüğe bakan 50'nin altına düşmek zorunda. Eşit olamıyor ya. Ortancaya bakansa 50'nin üstüne çıkmak zorunda. Çünkü bu daha büyük kenara, bu daha küçük kenara bakıyor. Hocam 50-50 paylaşamıyoruz, anladık. Z kesin 50'yi geçiyormuş, onu da anladık. X artı Y de 50'nin altında kalıyormuş, onu da anladık. Dediğiniz anda Z 50'den büyük diyen sorunun 3. maddesini yakalamış oluyorsunuz. 50'den büyük bu şekilde. Peki sonra Sonrasında şurada arkadaşlar bir üçgen var. Ortancaya x bakıyor, büyüğe y bakıyor. Y x'i geçiyor arkadaşlar. Y x'ten daha büyük. Bunu söyleyebiliyorsunuz. Peki bunlarla beraber bir şey yapabilir miyiz? Mesela şununla aslında şunu alt alta yazsak. Hatta bunu ters yazalım. X küçük y diye yazalım şöyle. Tamam, oldu. Bir de arkadaşlar az önce şunu kullanmıştık sizinle. Z ortancaya, x artı y küçüğe bakıyordu. Z daha büyüktü. Z de kimden büyükmüş? X artı y'den büyükmüş. Bunu da biliyoruz. Şunu ayıralım. Bununla işimiz bitti zaten. Şimdi taraf tarafa bir toplasam. X'ler toplanır. 2x olur. Artı y olur. Y artı z olur. Patküt olur. Buradan z 2x. Z 2x'i geçiyor arkadaşlar. Z 2y'yi geçer mi? Kesinlik yok. Çünkü Z 2x'i geçiyorken 2y'yi de geçer demek doğru olmaz. Zaten şunu 2 ile çarpsanız 2x küçük 2y bulacaksınız. Şimdi Z ile ilgili bir şey söylemek istiyorum ben. 2x küçük 2y. Şimdi arkadaşlar 2x z'den küçük mü? Evet. 2x 2y'den küçük mü? Evet. Şimdi şu taraflar aynı. Şimdi bunların hangisi daha büyük, hangisi küçük? Belirsiz. Buna kesin cevap veremiyorsunuz. Bunu da elemiş oluyorsunuz böylece. Umarım burayı güzel anlamışsınızdır. Matematiksel söylemeye çalıştım ki hiçbir sorun çıkmasın diye. X 20'yi geçer diyor. Ha şimdi ne kadar geçer? Sınırsız bir şey arkadaşlar. En baştan elenmesi gereken bir şey. Mesela 20'yi geçiyor. İyi, o zaman ben de 40 alayım. Ortancaya 40 bakarsa büyüğe 50 bakar o zaman. 50 ile 40'ı toplarım, buraya 90 gelir. X artı y'ye 90 dedik. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Ha? X artı y 50'den küçük olacaktı. Yani burada bir sınırsız, hadsiz, seviyesiz bir konuşma var arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Buna hayır dedik zaten, en baştan da denebilirdi. Dolayısıyla kesinlikle doğru olanın 3. madde olduğunu anlamış olduk. Yani şu işlemleri ya da yorumları yapabilmek adına normalde çıkan, geçmişte olan eşinden benzerinden biraz daha üstte gördüğüm bir soru. Tabii siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Belki kolayca cevapladınız. Hocam ben kafamda ölçtüm, tarttım, ondan büyük bu, bundan büyük şu dedim. Başardım diyebilirsiniz. Yani tabii ki böyle şeyler de mümkün olabiliyor. Zor gelmeyebiliyor. Başkalarına zor gelen size zor gelmeyebiliyor. Önemli olan sınavda yapabilmeniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, sınavda inşallah iyi bir psikolojide olursunuz. Güzel, soğukkanlı bir düşünceyle çat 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 götürürsünüz. Aslında biz şuralara 90 diyemeyiz. Diyemeyiz. 90 90 180 yapar. Şuraya açık kalmaz.
O zaman 90'a gelemiyorsam ben dar bir açıyım. O zaman 180'i tamamlıyor iken ben geniş bir açı olurum. Şuralarına x diyelim. Geniş açının karşısındaki sayının karesi her zaman diğer ikisinin karelerinin toplamından büyüktü. 144 2x kare, sadeleşin efendim buradan. X kare 72'den daha az bir sayı olacakmış. Hocam başka. Tabii ki başka, şurada eşitsizlik kuralına da bakmadan olmaz. Hep söylüyoruz eşitsizliğe de bakacaksınız diye. Buna bakan öğrenci zahmet edip 12'yi alıp şu x ile x'i çıkarıp 0, x ile x'i toplayıp 2x bu tarafa da baksın. Burası benim için gereksiz bir şey verdi. 0 küçük 12. Bu benim zaten bildiğim bir şey. O zaman şuna bakayım. 2x 12'yi geçer diyor. Sadeleştirin, x 6'yı geçecek. 6'yı geçecek, kök 72'den küçük olacak. 6'yı geçerse 7 ile başlar. 8 diye alır. 9'u alırsa 72'nin altına düşmez. Çünkü 9'un karesi 81'dir. 72'nin altında kalmıyordur. O zaman iki tane değer alabildiğini söyleyebilmiş olduk. Yani cevabımız bizim Bursa gelmiş oldu. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi olmak üzere. G'nin AB, BC, AC kenarlarına uzaklıkları x, 3, 4. Bir tane üçgene ihtiyacımız var arkadaşlar. Adına ABC diyecekmişiz. Bütün kenarlara uzaklık atacakmışız. Uzaklık dik olandır arkadaşlar, haberiniz olsun. Dik uzaklık, dik buraya, buraya. Ağırlık merkezinden uzaklıklar. Şimdi sırasıyla diyor AB 3. İkinci söylediği BC x. BC'ye gelen uzaklığım x kadar ve şurası da 4 demek ki. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar çok ufuk açan, farklı, bakış açısı katan, güzel, farklı bir soru olmuş gerçekten. Şimdi ağırlık merkezi deyince öğrencinin aklına çok şey gelebilir. Kenar ortay gelir. 1'e 2 gelebilir. 3, 1, 2 gelebilir. Bir sürü şey gelebilir. Ama kenar ortayın marifetleri uzunluklarla kısıtlı değildir. Kenar ortayda ağırlık merkezi, arkadaşlar kenar ortay kesişimi ağırlık merkezidir. Ve ağırlık merkezi alanı 3 eşit parçaya böler. Müthiş. Gelin kullanalım. Tamam, şöyle çektim. ABG üçgeni oluştu. Bunun alanı eşit olur. Buradaki AGC'ye, buradaki BGC. 3 alanda eşit arkadaşlar. Gelin alan eşitliğini kullanalım. Şimdi aslında şurası C köşesinin karşısına geliyor. C kenarı diyelim. Şurası B köşesinin karşısına gelen B kenarı olsun ve burası da A kenarı olsun. Hadi alanları eşitleyelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2, 3C bölü 2 eşittir. Taban çarpı yükseklik bölü 2, 4B bölü 2 eşittir. XA bölü 2 en alttaki üçgeni yazdım. Hepsi eşittir K olsunlar. Sallıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar içler dışlar yaparsanız C'yi, B'yi ve A'yı yalnız bırakırsanız ne gelirler bir bakalım. 2 kere K, 2K bölü 3. Yani C'yi çeken öğrenci buradan 3C bölü 2 eşittir K derse 3C eşittir 2K, C eşittir bölü 3 yaptığınızda 2k bölü 3 gelir. Şimdi B'yi söylemeye çalışalım. Sadeleştirin. 2b. 2b sayısı o zaman B sayısı eşittir K bölü 2. Son olarak şuradaki içler dışları yapın. 2K bölü A. 2K bölü X. Hepsini yazdık arkadaşlar. Şimdi ben ABC'yi niye buldum? Buraya kadar ne yaptığımı belki anlayamadınız. Bu adam alanı neden yazdı? Çünkü alan tabanı da devreye soktu. Taban dediğim o üçgenin bir kenarı. Üçgenin kenarını bilirsem eşitsizlik yapabilirim. En küçüğünü de en büyüğünü de söyleyebilirim. Evet, buyurun arkadaşlar yapalım. Mesela biz bunu arıyoruz. 2k bölü x'i, yani x'i arıyoruz. Şöyle yapalım. Üçgenin bir kenarı. Ne yaptığımı daha iyi anlayın diye gösteriyorum. Biz zaten bunu bilmiyor muyuz arkadaşlar? Bir kenar her zaman iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük değil miydi? En temel kural. B artı C dediğim yere şu ikisinin toplamını yazıyorum arkadaşlar. 2k bölü 3, k bölü 2. Şurada b eksi c yazıyorum. 2k bölü 3 eksi k bölü 2. Şu a'yı da siliyorum. 2k bölü x'in kendisini yazıyorum. Hocam çok karmaşık oldu demeyin, hemen gelecek. Zaten şurası payda eşitleyecek. 2 ile burası, 3 ile burası. 2 kere 2 4k eksi 3k 1k bölü 6. 2k bölü x. 3 ile burayı, 2 ile burayı 7k bölü 6. Şu 2'den de kurtulalım mı arkadaşlar? Her tarafın bölü 2 ile 1 bölü 2 ile çarpalım. Bunu 2 ile çarpın 12. Bunu 2 ile çarparsanız bu ikiler birbirini götürür. Bunu 2 ile çarparsanız burası da 12. Her şey çok güzel. K sayısı sadeleşti. Hepsinden aynı anda sadeleşti. Şimdi arkadaşlar bir takla yapıyorum. Takla yaparsam eşitsizliğin başı sonuna gelir. Yani 12 bölü 7 olur takla yaptığında. Hani 7 bölü 12 ya. 12 bölü 7. Burası x bölü 1'den x yaptı. Ve burası da 12 bölü 1'den 12 yaptı. İşte size x'in aralığı. Mis gibi çıktı. Yani işlemleri birebir gösterdim. Sadeleşe sadeleşe gidebilirdim. Birazcık daha kolaylaştırabilirdim belki. Ama bu şekilde 12 bölü 7 sayısı. Hani 14 bölü 7 olsa 2 gelir. 2 gelmiyor. 1 nokta bir şeyden büyük oluyormuşuz. 1 nokta bir şeyden büyük olursak en küçük 2 getiririz. Ha şöyle bir şey de yapabilirdiniz belki. Onu da göstermiş olayım. İşlemleri zaten anladınız. Aldım geriye. Hocam madem bunların alanları eşit. A, B, C demeseydik. Demeseydik. Mesela 3 ile 4 kaçta buluşur? 12'de buluşur. 12 olabilmesi için buraya 4K. 4 kere 3 12. Buraya da 3K mesela. Bak alana taban çarpı yükseklik bölü 2. 12K bölü 2 6K. Buradan da 6K eşit oldu. Burayı da 6K yapmaya çalışsaydınız. Değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle deyin. Bilmiyorsunuz ya burayı. Y deyin. Taban çarpı yükseklik bölü 2 x çarpı y bölü 2 eşittir. Ne gelecekti? Burası alan 6K. Buranın alanı 6K. O zaman burası da 6K. Y dediğim sayı içler dışlardan 12K bölü x gelir.
Şu. Şimdi 12k bölü x dediğim bu kenarı tutarım. Böyle koyarım. Şu ikisini bir çıkarırım. Bir toplarım. Aynı şey aslında. İşlemi kısalttık sadece. K'lerin hepsini çöpe attık en başından. 1 küçük 12 bölü x küçük 7 oldu. Şimdi x'i pay kısmına çıkartmak için takla atıyorum. Takla atarsam 1 bölü 7. En başa gelir. X bölü 12 1 bölü 1 yine 1'dir. Şimdi her tarafı 12 ile çarpıp x'in altındaki 12'den kurtuluyorum. 12 bölü 7 x 12. İkinci yaptığımı kendim daha çok beğendim açıkçası. Birincisi biraz işlem karmaşasıymış açıkçası. Ama olsun. A, B, C diyerek de yapılabildiğini, en baştan nasıl geldiğini görebildiniz. Bu biraz daha şey olarak önceki yaptığımı dinleyen bir öğrenci bunu dinlerse daha iyi anlaşılmış olur. Çok daha sağlam olur. Önce bunu anlatsaydım 4K, 3K işte diyebilir miyim? 12K bölü x falan karmaşık geldi deyip bunun kıymetini bilmeyebilirdiniz. Önceki uzun yol ispatlı biraz daha şey oldu. Kısa oldu. Güzel oldu. Bu kadar. Görüşmek üzere.